Your skin. Take off your clothes.
Çabuk.
Kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı yeme. Balıkçı Hasan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bırak çekme ya.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet!
Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao.
Diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.